Dönme ekseni 80 santimetre değişti. Dünyanın dönme ekseninin değişmesindeki en temel faktörlerden bir tanesi, inanmayacaksınız belki ama yeraltı sularının pompalanması, yeraltı sularının olağan dışı biçimde kullanılması. Yeraltı su rejiminin değişmesi demek, yeraltındaki akarsuların, denizlerin, ırmakların ve hatta okyanusların yer değiştirmesine sebep oluyorsunuz ve yer değiştirmesine sebep olduğunuz için de bir süre sonra kendi suyunuzu kaybediyorsunuz. Eğer siz Trakya'da herhangi bir yerde bir artezyen kuyusu açtıysanız, tarlanızı suladıysanız güzel, şahane ama en fazla 5 yıl sularsınız. 5 yıl sonra o su kaynağı kurur. Çünkü siz yeraltı rejimiyle oynadınız, yani yere dokundunuz, jeomorfolojiyi bozdunuz ve bozduğunuz için bir süre sonra o su kaybolur gider ve sizin suyunuz mesela İspanya'dan çıkabilir, Hollanda'dan çıkabilir, Suudi Arabistan'dan çıkabilir. Suyun yer değiştirme kabiliyeti son derece yüksektir. Yeraltı su rejimiyle oynarsanız bir daha kontrol edemez hale gelebilirsiniz. Zaten bu araştırma da onu söylüyor. Nasıl oluyor da dünyanın ekseni 80 santim yer değiştiriyor? Geophysical Research Letters dergisinde yayımlanan araştırmada 1993-2010 yılları arasında yaklaşık 2150 gigaton yeraltı suyunun çekildiği ve bunun hem gezegenin eğimini hem de deniz seviyesini yaklaşık 0,6 santimetre yükselttiği. Demek ki neymiş? Su biliyorsunuz kaybolmaz, recycle bir emtiadır. Su sadece yer değiştirir doğada. Araştırmayı yapan jeofizikçi Ki Won Seo şöyle diyor: Dünyanın dönme kutbu aslında doğal süreçlerle de kayar. Ancak iklimle bağlantılı nedenler arasında yeraltı suyunun yeniden dağılımı kutuptaki kayma üzerinde en büyük etkiye sahiptir. En büyük etkinin Kuzey Amerika ve Hindistan'da olduğu düşünülüyor. Bu araştırmada yani yer çekiminin, daha doğrusu dünyanın dönüşünün 80 santimetre kaymasının bu bölgelerde Kuzey Amerika ve Hindistan'daki yeraltı suları kaynaklı olduğu ifade ediliyor. Demek ki en fazla istismar buralarda var. Uzmanlara göre bu veriler gelecekte deniz seviyesindeki yükselişi yavaşlatmaya yönelik politikaların şekillendirilmesine katkıda bulunabilir. Ne demek istiyor? Diyorlar ki eğer böyle devam ederseniz deniz suları yükselecek. Ha, bunu engellerseniz, tabii bunu her yerde bütün çiftçilerin engellemesi lazım. Latin Amerika'daki çiftçilerin, Amerika'daki mısır üreticisi, mısır çok su çeker biliyorsunuz. Herkesin engellemesi lazım. Hindistan'da işte pirinç ve benzeri ürünler yetiştirildiği için buralarda çok suya ihtiyaç hissettiği için buralarda yeraltı sularının kullanımına son verilmesi gerektiğini düşünüyor.